Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine kuzenim Hatice ile birlikte yeni bir deneyle karşınızdayız.
Bugün boncuklarla el becerimizi geliştirip çok eğleneceğiz. Bu tatilde canımız evde sıkılınca bu misinayla boncukları alıp gelip evde canımız sıkılmasını geçirebiliriz.
Peki Furkancığım, bu boncuklarla biz neler yapacağız şimdi?
Misinamıza geçireceğiz.
Furkan, ne oluşturacağız bu misinalara bunları geçirip?
Kolye.
Kolye, başka Hatice ne oluşturacağız?
Bileklik.
Kolye, bileklik, çok güzel şeyler. Ayağımıza takılan halhal, yüzük değil mi?
Bileklik olabilir.
Hadi bakalım başlayın, misinalar elinizde mi?
Evet.
Hadi Furkancığım başlayalım o zaman.
Misinalarımızda delik var.
Evet.
Anne.
Hemen ucundan geçirmeye başla. Aferin.
Geçirdim. Bu arada boncukların içerisinde ucunda delik var.
Çok güzel. Hatice de geçirmiş. Furkan da geçirmiş bir tane mavi boncuk. Çok güzel.
Ben şimdi ayıcıya geçiyorum.
Ayıcığı mı geçiriyorsun? Ben bu ayıcığı çok sevdim Furkan. Birazdan ben de oynayacağım bunlarla, olur mu?
Şimdi ben bu büyük
Evet, Hatice'ninkine bakalım. Çok güzel oluyor. Aferin teyzeciğim. Bakalım Furkan neler geçirmiş. Furkan bir tane ayıcık ve bir tane gemi geçirmiş. Çok güzel olmuş Furkan. Gemisi de var. Evet.
Evet.
Şimdi
Arabaları, trenleri hepsi var. Bir tane büyük torbanın içerisinde yani aldık. Çok parlak ve güzel gözüküyor.
Evet, renk renk hepsi de çok güzel. Hadi bakalım geçirmeye devam ediyoruz.
Aynı gibi.
Ortaya neler çıkacak çok merak ediyorum.
ben bir tane daha turuncu ayıcık geçirdim.
Geçir anneciğim, çok güzel.
Bugün boncukları geçirip bisikletim için bir tane çıngırak yaptım. Ben hızlandıkça bunlar da böyle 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 ses çıkartacak.
Aferin.
Bunu ne çıkartıyor söyleyeyim mi?
Peki. Söyle bakalım.
Buradaki kalpler.
Aferin. Bir salla bakalım. Peki Hatice'cim sen ne yaptın bugün boncuklarla?
Bileklik ve kolye.
Bileklik ve kolye. Bakabilir miyim bilekliğine? Çok güzel. Bir de kolye yapmışsın. Furkan, senin şıngırağına bakalım. Ay, Furkan'ın şıngırağı da bugün çok güzel olmuş. Aferin size.
Bir dahaki programda görüşürüz.
Furkan.